Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Detroit Become Human'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen bölümlerde garip garip şeyler olmuştu yine. Reyni'yi kurtarmıştık. Onun dışında bir abimiz bizi satın almıştı, bir paket teslim etmiştik vesaire. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım. Kara adlı androidimizi bu arkadaş evine doğru götürüyor şu an. Çok garip bir yer. Yani böyle müstakil evler falan var ama aynı zamanda gökdelenler vesaire. Hatta şurada bir şey görüyorum. Köprü çalışması görüyorum evin hemen üstünde. Çok garip bir atmosfer, bakalım. Bu abimiz hiç gözüm tutmadı benim. Böyle bir, nasıl diyeyim, hoş bir tipe benzemiyor. Aç. Hemen açalım bakalım. Neler neler bizi bekliyor. Şimdi bakalım. Todd'a katıl. Oğlum neresin? Neredeyiz biz ya? Nereye getirdi bizi ya?
You coming?
Ya geliyorum, dur 2 dakika bir dışarı bakayım ya. Hah. Vay be. Çok garibime gitti. Yani bu adamı var ya böyle tokat manyağı yapacaksın. Çok uyuz oldum. Bakalım bizi neler bekliyor. Şu an evine geldik. Umarım garip garip <laughs> şeyler bizi beklemez.
You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice! Alice! Oh, there you are. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it?
Yes, Todd.
Get started down here, then you do upstairs.
Allah Allah. Her şeyi bize kilitledi, anladım. Şimdi biz zaten mantıken köleyiz yani. Her şeyi yapacağız gibi görünüyor. Taramak için basalım abi. Tamam. Şimdi şurada bir tane şişe var. O şişeyi bir alalım. Al abi. Ha şey tamam tamam, anladım. Gereksiz çöpleri falan filan topluyoruz. Şunları bir bırakalım. Acil görevler, çöpü topla. Çöpü toplayalım hemen. Şunu bırakayım.
Yeah.
Bırakalım şöyle şunları.
Maybe. Depends on what you need.
Tara. Ne diyor? Bulaşık makinesi çalışmıyor. Kayıp parça var. Vay be, indirim olduğunu gördü, hemen eksik parçayı sipariş etti.
Yeah. I can get that.
Vay be. Teknoloji çok gelişti yeğenim.
Yeah.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
I'll bring it tomorrow.
Elimizle mi yıkayacağız? Aynen, tahmin ettiğim gibi.
Yeah, same place. You know that.
Evet, bakalım bakalım. D'ye spam mı atıyorum?
Right.
Daha hızlı basınca daha mı hızlı yapıyor? Yok. Tamam. Bu arada ilk bölüme gelen çok güzel bir like ve izlenmediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Yani bakalım, umarım bu videoda öyle bir izleme gelir.
T-E-R.
Alice. Mesafeliymiş bize karşı. Vay be. <laughs> Kız da mutlu oldu bir an, böyle bir tebessüm etti. Hadi be, yıka şunları artık.
Şimdik. Ya zürafaya bak.
Kara!
Heh.
Yes, Todd?
Bring me a cold beer!
Ya senin bir ana var ya, birini kafanda patlatacağım senin ya.
Right away.
Çok uyuz oldum bu herife. Umarım görev öldürmeye öldürmeye gider yani. Garip bir şeyler yaparız. Çünkü herife çok uyuz oldum yani. Ah buyur. Şimdi bu ne seyrediyor? Hokey.
What are you looking at? Get the fuck out of here. Get the fuck out of here!
Ya bak bağırıyor, çağırıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor.
I'll get back to work.
Yemin ederim şöyle yumruğu çakacağım şuradan. Ha, çöp kutusundaki çöpü alacağım. Hemen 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 evimizi temizleyelim. Hemen evimizi temizleyelim. Evin her şeyini toplayalım. Topla abi şunları. Topla. Topla hepsini. Evet. Başka ne kaldı? Mutfağı temizle. Mutfakta şurada bir pizza kutuları gördüm sanki. Toplayalım hemen bunları da. Vallahi ben oyunu çok sevdim ama bu görev bizi nereye götürecek? Nasıl bir akış şeması seyredeceğiz? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Çok merak ediyorum yani. Tamam, bunları da topladığımıza göre ne yapacağız? Dışarı mı atacağız bunları? Aynen, dışarı çıkartacağız. Hadi bakalım, çıkartalım bakalım. Yani, aha, ne var burada? Aha, bu abimiz batmış, batmış. Fatura gelmiş her taraftan. <laughs> Tamamdır, şöyle lan. Allah Allah. Ha tamam. Şu kamera açısına bir türlü alışamadım. Abi çok garip atmosfer ya şu an. O şehir bir anda gitti. Eski evler, köprüler falan, her tarafa şeyler. Ben kaçamıyor muyum buradan böyle? Otobüse binebiliyor muyum mesela? Öyle bir şeyler yok değil mi? Tamam tamam. Yapmayacağım. Bu abiye çok uyuz oldum çünkü ondan dolayı bir an böyle bir garip şeyler yapasım geldi. Aç kapıyı. Hah. Şimdi bakalım bakalım. Evde ne kaldı, görevlerimiz neler kalmış. Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu herif? Elektrikli süpürgeyi çalıştır. Hemen çalıştıralım.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Toparlayalım şunları. Hemen koyalım. Ya bu görev nereye götürebilir onu çok merak ediyorum. Şu an herhangi bir şey yok. Elektrik süpürge yok. Oha, televizyona bak. Abi ne yapıyorsun? Ben buradan uzaklaşıyorum abi. Allah belanı versin senin ya. Pislik herif. Todd, ben senden gidiyorum valla. Uzaklaşmam lazım senden. Pislik ya.
Alice! You better stop that right now!
Kıza nasıl davranıyor baksana. Onu yap, onu şunu yap, bunu bunu yap, bunu yapma.
Why is she always pushing me?
Bak bak, hep sinirimi bozuyormuş.
Pushing.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir insansın ya? Hemen bunu da alalım. Bulaşıkları toplayacağız. Bulaşık nereden çıktı şey, çamaşırları. Toplayalım hemen. Aa, Elis geldi. Elis geldi. Bir konuşabilir miyiz? Diz çök. Ne konuşalım? Oyun.
You look bored. Would you like to play a game?
Tarafsız oldu Elis. Cevap vermedi. Arka bahçe.
You like playing out here?
Todd ne yapıyorsun arkada? Neyse. Biz hiç yani Elis'e karşı yürüyeceğiz yani. Bu Todd'dan ekmek çıkmaz. Todd'dan bir gerizekalı. Hiç sevmedim. Hiç gözüm tutmadı yani. En başında zaten ilk geldiği anda dese demiştim. Bu herif umarım bizim sahibimiz değildir demiştim. Şimdi şunları yıkayalım. Bırakalım pardon. Al. Alalım hemen. Deterjanımızı da alalım. O ne? Aha, Todd şerefsizlerin şeyleri. Kızıl buz. Yok daha neler. Aha Todd arkada. Todd arkada. Todd arkada. Aa, ne yapıyorsun?
You shouldn't mess around with my stuff. It makes me nervous.
I'm sorry, Todd.
You just stay the fuck out of my business. Unless you want to piss me off.
Abi aşırı sinirlendim ben bu. Zaten hiç gözüm tutmuyor.
You want to piss me off?
Bak tipe bak, tipe bak.
No, Todd.
Tipe bak. Tokatlayacaksın bunu böyle. Beni sinirlendirmek mi istiyorsun? Evet, sinirlendirmek istiyorum. Var mı?
Ulan kara yapıl... Kız da gördü. Kız da gördü şimdi. Ya böyle bir şey var mı arkadaşlar? Hangi çağda yaşıyor ya? Hangi yılda yaşıyoruz ya? Valla ben anlam veremiyorum bu tür olaylara. Lan şey düştü. Tamam. Şimdi bunu da yıkadığımıza göre sana rapor mapor vermiyorum ben, üst kata geçiyorum. Hiç vallahi uğraşamam senin gibi hıyarla. Vermek zorunda mıyım ya? Bitti. Todd'a rapor verdim. İlla vereceğim yani. Benim işim bitti, hadi görüşürüz.
I've made a good start down here.
Ha tamam.
I'll head upstairs.
Do what you have to do, but stop bothering me.
Abi nasıl bir şeysin sen ya? Parayı verdim, istediğimi yaparım. Ben bunu rahatsız edemez miyim şöyle falan? Önünden geçsem, önünde dursam.
Out of the way, for fuck's sake!
I'm sorry, Todd. It won't happen again.
Yine geçeceğim, yine geçeceğim, yine geçeceğim. Yine geçeceğim. Geçemiyorum. <laughs> Abi ben böyle sinirini bozmak istiyorum bu herifin. Böyle çıldırtmak istiyorum. Çok uyuz oldum bu herife. Yani yapılması ne gerekiyorsa yapılmasını istiyorum. Çünkü yani uyuzun teki ya, hıyarın teki yani. Prick diye bir laf var İngilizce'de. Prick. Prick direkt bu herif yani. Hıyar. Baksana seslere meslere bak, çıkardığı şeylere bak, kullandığı çocuk var lan evde bir. Neyse şimdi salla bunları. Dergi güzel. De işimize yaramaz. Biz işimizi yapalım. Toparlayalım hemen. Umarım görev ilerlemesinde böyle bir aksiyonlu şeyler olabilir. Olursa çok sevinirim bizzat. Şurada bir yatağı toplayalım ilk. Evet, yatağı topladık. Tamam topladım. Aa, Alice geldi. Ha, gitti. <laughs> İçeri girer diye düşünüyordum da burası Alice'in odası değil ki. Televizyon aç diye bir şey diyordu. Açıp ne yapacağız? Hiç ses mes olur belki hani. Todd'la hiç ben böyle müsamahaya girmek istemiyorum. Çok uyuz oldum o adama. Neymiş bu? Aha, kredi notları. Bu adam batmış arkadaşlar. Bu adam yani ekonomik anlamda batmış. Neymiş ki bu? Tamam neyse işimiz bitti. Ben de anlamadım. Yani bir sessizlik çöktü. Şimdi şurada ne var? Gitar var. Gitarı topla, toparlayalım hemen. Gitarı da koyalım. Sonra şurada bir olay vardı. Ne var? Neymiş bu? Alalım. Bak pisliğine de antidepresanıymış, tamam. Neyse salla sen. Aha! Silah? Alamıyor muyum silahı? Ha tamam. Tamam tamam, anladım anladım. İşine yarayacak bir eylem açtım. Tamamdır. Şimdi burada kaldı mı başka bir reaksiyona girebileceğim bir şey? Televizyonu açtık. Ne varmış mesela?
And now to sport.
Basketbol team'imiz bilmem ne falan filan. Önemli bir şey yok, anladım.
Şurada bir şeyler vardı. Herifi yemiş yemiş koy ya bak tipe bak, içmiş yemiş, cipsi açmış bırakmış. Bu ne, bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Neyse işimizi yapalım da biz. Tamam. Dağınık oda toparlandı.
Watch it.
Ya bak. Todd. Allah Allah. Ya şimdi ya Allah kahretsin. Tamam. Bak bak yüzü de ekşidi kızın. Todd kim bilir oraya. Neyse tamam. Çirkinleşmeyelim. Burada bir işimiz var mı? Yok, tamamdır. İleride bütün işlerimiz. Banyoyu temizle. Nasıl temizleyeceğiz? Yerde havlularımız var. Toparlayalım şunları hemen. Toparla. Evet. Şunu toparlayalım. Tamamdır. Kirli şeyler. Geri paspasla. Paspaslayalım. <laughs> Geri paspaslayacağız. Bir dakika, şaka mı? Hayda. Paspasçı android olduk biz ya. Bildiğin paspasçı android olduk. Öyle olur mu hiç ya? <laughs> Yere paspaslıyoruz lan. Neyse tamam, buradaki işimiz bitti herhalde. Evet, temizlediğimize göre şöyle yanlış açtık. Şöyle. Kimin odası bu? Ha, Alice'in odası.
I just want to tidy up your room a little. I only need 2 minutes. Is that okay, Alice?
Yani odanı temizleyeceğiz yani. Ama çok tatlı bir kız. Çok şirin bir kız. Bir sıcak olmamız lazım ona karşı böyle. Her zaman nasıl diyeyim samimi davranacağız. Odayı havalandıralım hemen. Şöyle. Aha. Bak bir şeylerin kilidini açıyoruz. Demek ki bunlar bizim işimize yarayacak ilerleyen safhada. Şunlara bir bakalım. Ya Alice Wonderland. Alice'in Harikalar Diyarında.
Alice in Wonderland. Of course.
Hı. Sıcak mı olduk? Yok. Tamam. Şimdi şurada bir kutu var. Neymiş? AW Treasures. Hazinesi. Neyin hazinesi acaba bu? Alice'in galiba büyük ihtimalle yaptığı şeyler falandır. Alice, ya Alice iletişime de girebiliyorum. Süper. Hemen şöyle bir iletişime geçelim. Ne diyelim? Dostane oğlum, ne diplomatiği.
I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again.
Ne yapalım? Kara ismi.
Your father said you chose my name. Kara. It's nice.
Aa, güveniyor bize.
How did you choose it?
You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me.
Ne yapalım? Anne demeyelim abi.
What about your mother?
Aa dedim yanlışlıkla.
Will she be home soon?
Aa biliyordum böyle olacağını ya. Aha. Elimize bir şey verdi kaçtı. Allah Allah. O şeyin kilidi mi yoksa bu? Hazinenin yani kutunun. Aha evet. Bakalım. O anneyi sormayacaktık ama hata ettim orada ya. Evet şimdi. Şunu bir açalım. Aç. Lan. Heh. Bakalım nasıl bir şeymiş. Aa çizimler, eski fotoğraflar, dört yapraklı yonca. Vay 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 vay. Çok şirin. O Todd mu ya? Hiç hıyar gibi görünmüyor valla. Bu nasıl fotoğraf lan? Bak Todd'la mutlu değil belli bak. Nasıl çizmiş kız, nasıl resimlemiş. Bak kadına şiddet var. Bak şiddet uyguluyormuş. Aa, bu hıyar öldürmüş bunu. Todd öldürmüş kadını. Yok daha neler. Koy abi koy bak. Todd bir yerden çıkacak bak. Vallahi ben anlamadım hiçbir şey bu işten ya. Kaç abi kaç kaç kaç. Görev ne şimdi bizim? Todd'dan yeni talimat. Ya ben adamla iletişime girmek istemiyorum ya. Neyse. Gidelim bakalım konuşalım herifle. Diyorum lan bırakıyorum bu işleri lan. <laughs> Yapmıyorum lan hiçbir şeyi. Aha.
What are you doing?
I'm playing.
You're playing. I know what you're thinking. You think your dad's a lowlife. Huh? Fucking loser? Can't get a job, take care of his family?
Aha. Bakalım bir şeyler oluyor.
Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up!
Lan!
I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you?
Lan ne yapıyorsun?
Say it! You hate me!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
God, what am I doing?
I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you.
Oğlum ne oluyor ya? Vay anasını. Bir dakika abi. Çok garip bitti. Ben biraz daha hareketlilik bekliyordum bizzat. Biraz daha böyle bir şekilli şukullu bir şeyler bekliyordum. Ama bu da iyi. Yani tatmin etti. Ama bundan sonraki görevin biraz daha farklı olması gerekiyor ki bu görevin hani yapbozdaki parçayı tamamlasın. Bizzat hani kızın güzel güzel beğendim abi, beğendim. Beğendim. Güzel güzel. Ama bizzat farklı bir bölümdü. Yani Android'in öyle köle şeklinde kullanılmasını falan da göstermişti. Ben çok beğendim. Bu da kısa böyle 20'şer dakikalık bir video olsun. Hepinizi çok çok seviyorum. Devamını gelmesini istiyorsanız zaten like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Tekrar tekrar ilk bölüm için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok ama çok çok seviyorum. Hoşça kalın.